Doğu Akdeniz Üniversitesi iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılı güz döneminde yüz yüze eğitime hazır olmak için son hazırlıklarını tamamlıyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi süreci sebebiyle eğitime yirmi üç Mart iki bin yirmi tarihinden beri çevrim içi olarak devam eden üniversite, iki bin yirmi iki bin yirmi bir akademik yılı güz döneminde yeni öğrencilerine Covid on dokuz Free Campus yani Covid on dokuzsuz kampüs sloganıyla yeniden yüz yüze eğitime başlayacak olmanın heyecanını yaşıyor. Doğu Akdeniz Üniversitesi Çevre İşleri Müdürlüğü ve Temizlik İşleri Şubesi tarafından yoğun bir tempo içerisinde sürdürülen çalışmalarda öğrencilerin yoğun olarak yaşadığı yurtlar bölgesine ağırlık veriliyor. Yurtlar bölgesinde yapılan çalışmalara özel yurtlar da kendi ekipleriyle destek veriyor. İlk etapta çevre temizliğine önem veren üniversite kampüs içi güvenliği de ön planda tutuyor. Bu vesileyle Güvenlik İşleri Şube Amirliği tarafından kampüsün ana giriş kapılarında ateş ölçümü gerçekleştiriliyor. Kampüs hijyeni ve güvenliğinin Covid on dokuz pandemisine karşı en üst seviyede olmasıyla DAÜ kampüsüne gelecek öğrencilerin Covid on dokuzdan uzak, sağlıklı, güvenli ve temiz bir ortamda eğitim görmeleri sağlanacak. Yüz yüze eğitime hazırlık çalışmalarına Ağustos ayında hız verilecek.